Temizlik. Deri görüyor musun? Burada su da var. Evet. Bu da şamandırası. Su fazla dolduğu zaman şu anahtarı açıp kapatıyor. Yukarı çıkıyor, kapatıyor. O zaman makine çalışmıyor. Evet, temizlemeden önce göstermiştik. Burada suda hareket eden bir şamandıra var. Yeri burası. Bu şamandıranın şurası da bu gördüğünüz sivice geliyor. Su dolduğu zaman sivici kapatıyor ve e, ya da açıyor. Şu anda tam bilemiyoruz tabi. Buradan bilgiyi şu kablo vasıtasıyla makineye gönderiyor. O zaman da makine duruyor. Su tankı doldu diye. Şimdi bunu da takalım. Evet, tamam, burası bu şekilde ayrıldı. Gördüğünüz su tankı çamaşırları kuruttuğu zaman yoğuşturucusu burada su biriktiriyor. Bu su şuradan bu tankın burasına geçiyor. Tabi burada bir çek valfi var. Bizim esas sıkıntımız da o olmuştu. Şöyle çek valfi gösterelim. Şuradaki contası çıkmış. Çıkınca bu dışarı atmış ve sağa sola saçılmış. Nasıl takılacağını da bayağı bir uğraştık. En sonunda bu conta içinde kalmış, tankın içinde. Bu contanın buraya takılarak Şu şekilde olması gerektiğini anladık. Conta da biraz gevşemiş, aslında değiştirmek gerekebilir. Evet, gördüğünüz gibi bu çek valf ne işe yarıyor derseniz, şimdi yerine takınca şuradan su gidiyor demiştik. Tam buradan. Yerine oturduğu zaman bunu ileriye ittiriyor ve buradan şu şekilde kanalları var içindeki parçanın. O aradan geçip yine buradan tankın içine doluyor. Evet, tanktaki yeri de şu şekilde. Şimdi tanka yerine takalım. Evet, bu şekilde burada durması gerekiyor. Tankı oradan aldığımız zaman buradan su kaçırmaması için çek valf suyu buradan boşaltıyoruz. Evet, su boşaltma yeri burası. Ama bugün su boşaltılırken conta atmış bir şekilde gevşemiş zaten. Gördük orada contayı. Buradaki parça ve yay da fırlamıştı. Montajı gördüğünüz şekilde başınıza gelirse yapabilirsiniz. Basit. Evet, tankımızı koyalım. İşimiz bitti. Kurutma makinemiz Arçelik'in iki bin yedi yüz yetmiş iki K T modeli. Gördüğünüz gibi sorunumuzdan bahsettik. Su tankının arkasındaki çek valf yerinden fırlamıştı. Ne şekilde takılması gerektiğini gösterdik. Umarım faydalı olmuştur veya ileride işinize yarar, faydalı olur. Beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize teşekkür eder, iyi günler dilerim.